Malumunuz Kurban Bayramı yaklaşıyor. Biz de Karasu Haberleri olarak Karasu'nun, Kocaeli'nin, hatta Sakarya'nın en modern ve en geniş kapsamlı kesim merkezlerinin başında gelen Kayalar Çiftliği'ndeyiz. Şimdi işletmecilerden kurban kesimi ve hisse fiyatları ile ilgili bilgi. Yanımızda Kayalar Çiftliği işletmecilerinden Tolgay Kaya var. Tolgay Bey, işletmenizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz işletmemize. Ee, Kayalar Çiftliği Sakarya ilçesinde birçok ilçede faaliyet göstermektedir. Bunlardan bir tanesi de Karasu Kocaali bölgesindedir. üç yüz elli tane kurbanlığımızla şu anda Kocaali Alandere Mahallesi'nde hizmet vermekteyiz. Bölgenin en büyük kesimhanesine sahibiz. Bizim en büyük özelliğimiz kurbanlıklarımız hepsi doğum malıdır. Doğum malının özelliklerinden bir tanesi de doğum malı yaylımını tamamladıktan sonra kendi çiftliğimize Sakarya'da Kocaali ilçemizdeki çiftliğimize getiriyoruz. Arpa ile yonca ile beslemekteyiz.
E, şu an Karasu ve Kocaali bölgesinde kurbanlık hisse fiyatları ne durumda?
İlk öncelikle hisse fiyatlarımız on dört bin T L'den başlıyor, yirmi beş bin T L'ye kadar devam ediyor. Total olarak toplam fiyatımız da doksan bin T L'den başlıyor, iki yüz bin T L'ye kadar devam ediyor.
E, Kurban Bayramı'nda Kayalar Çiftliği olarak müşterilerinize ne gibi hizmetler vermektesiniz?
Abi şöyle söyleyeyim, burada müşterilerimiz geldiği zaman, hissedarlarıyla beraber geldiği zaman gerçekten burada güzel bir ikramlarımız var. Güzel kesim ekibimiz var, profesyonel kasap ekibimiz var. Monoray sistem kesimhanemiz var, son sistem. Et doğrama makinelerimiz var. Şimdi birazdan yine göstereceğim. Et doğrama makinelerimiz var, şeriflerimiz var. Yani burada evinize etinizi götürdüğünüz zaman kolaylıkla tencerenize koyabilirsiniz. Eşinize, dostunuza dağıtabilirsiniz. Böyle güzel bir ikram sağlıyoruz burada. Güzel bir hizmet sağlıyoruz. Her sene hizmetimize hizmetler katarak bu yolda devam ediyoruz. İşimiz aşk, işimiz sevgi. Her müşterimize bunu yansıtıyoruz abi ilk öncelikle.
E, Karasu ve Kocaali halkı veya dışarıdan gelen e, misafirler neden Kayalar Çiftliği'ni tercih etmeli?
Şimdi Kayalar Çiftliği ilk öncelikle bir toptancıyız biz. Bu işin biz toptancısıyız. Yani son iki ay kala biz bu işi yapmıyoruz. Yani yıl boyunca her gün biz bu işin içindeyiz. Yani az önce dediğim gibi bizim birinci özelliğimiz biz doğum malı satıyoruz. Doğum malının lezzeti gerçekten en üst seviyededir. Aynı zamanda kurbanlıklarımız hepsi randımanlıdır. Hepsi güzeldir. Birbirinden hepsi yakışıklıdır. Yani buraya geldiğiniz zaman her bütçeye uygun kurbanlıklarımız mevcut. Her kilodan kurbanlıklarımız mevcut. Her türlü buraya gelen müşterimize her türlü yardımcı olabiliriz.
E, peki sizden kurban almak isteyenler size nasıl ulaşacak?
Bizim telefon numaramız var. beş yüz otuz bir dokuz yüz on iki altmış iki elli bir numarayla bana ulaşabilirsiniz. Sizlere her türlü yardımcı olabilirim.
O zaman biz de Karasu ve Kocaali halkını ve dışarıdan gelecek olan misafirleri adeta Sakarya'nın kurban kesim fabrikası olan Kayalar Çiftliği'ne davet ediyoruz.
Karasu haberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.